Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi veliyyihi ve salatu ala nebiyyihi ve ala alihi ve ashabihil müteeddibine bi adabi. Kıymetli insanlar, kıymetli Müslümanlar, Ramazan-ı Şerif an itibarı ile başladı, şükürler olsun. Rabbimizin bizlere göndermiş olduğu ve bizlere, Müslümanlara vermiş olduğu bu özel ayın kıymetini bilmeyi Rabbimiz bizlere ikram eylesin. Bizler de Tasdikname ekibi olarak Ramazan-ı Şerif'te en çok sorulan soruları ele alıp sizlerle beraber burada değerlendireceğiz inşallah. İlk konumuz teravih namazı. Biliyorsunuz ki Ramazan-ı Şerif'in içerisinde gerçekten Müslümanların bir araya toplandığı, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cemaate eğer devam etseydi Müslümanlara farz kılınacak olan önemli bir ibadettir teravih. Rabbim şu zor dönemde yine tedbirleri elden bırakmadan korona tedbirleri alarak aynı şekilde teravih namazlarımızı kılabilmeyi bizlere ikram eylesin. Müslümanların bir araya geldiği, bütünleştiği çok önemli bir ibadettir teravih. O yüzden aksatmamak lazım. Bu sene aksatırsak bir daha kılmak için en az bir sene bekleyeceğiz. O yüzden teravihi iyi anlamak lazım. Rabbim kıymetini bilmeyi bizlere ikram eylesin. Sadaka men nataka.